Ne yapacağız?
Ne, hangisini seçeceksin? Altından mı gidelim?
Bu da olabilir.
Karar ver. Ama çok risk değil mi? O araba adamı bayıltacaksın, alacaksın arabayı kaçacaksın. Burada bizi görecekler.
Altından gitmek de çok ölme tehlikesi var altın. Sen nasıl aşağıya indirebiliyorsun lan? He. Bilmiyorum ya. Ne yapak?
Bence köprü altı. Köprü altı amcam hepsi senin amcam yani.
Arabadan da gidebiliriz.
Bence çok riskli.
Seni bagaja atarım.
Amacın ne? <laughs> Hadi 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 hadi.
<chuckles>
Karar ver. Ben bunu yapmam abi.
Bu çok riskli. Bununla yakalanma ihtimali var da bu imkansız ama bundan ölme ihtimalimiz var işte.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Aşağıdan geçek. Şu an duymadı. <chuckles>
Bu arada ben duyarlar da işte oyun oyun ha. Görmedim. Kaçıyorsunuz mu? Görmedim görmedim. Allah çok yüksek. Aşağı bakma sakın.
Don't look down, Leo.
<laughs> Aşağı bakma Leo. Yok.
Sana diyorum ben değil mi?
Yok ben de kendime dedim.
Senin korkuluğun var.
Allah.
Yükseklik korkusu.
Oh, atladım. Aa helikopter geliyor.
Değil mi? Sende yükseklik korkusu. Saklan. Ben de atlayacağım şimdi.
Şuraya geçeyim de.
I'm not really a fan of heights. Don't look down then. Okay, I'm not gonna look down. Oh shit, I'm looking down. Shit, shit, quiet.
Vallahi ben altıma sıçacağım. Bu abi aşağıda bayağı he, şey. Baksana. Helikopter. Allah helikopter arıyor.
Oradan bir düş.
Helikopter burayı arıyor. Ömer! Çok geç.
Aa.
Ha, tamam dur gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
That chopper's gonna see us.
Çabuk gel. Tamam buraya gelmedi daha. Hadi Ömer. Ne kadar yavaşsın.
Hadi oğlum hızlı git, hızlı git lan.
Hı.
Yürü yürü devam et.
Dur dur.
Ah gözümü alıyor. Tutma kardeşim, niye tutuyorsun? Köprüyü geç.
That was close one. Let's keep moving.
Vay seni vay, helikoptere bak. Köprünün altından kolayca geçtik. Buradan nereye? Ne yapacağız? Yukarı, oha! Buraya seni atacağım herhalde. Yukarıya bak. Yukarıdan böyle devam edeceğim. Yo. Nereden buldun lan? Lan!
Aman ne yapıyorsun?
You okay? I hate bridges. Gotta find another way over there.
There's a structure in the ceiling.
Gel gel gel. Bu daha mantıklı gel.
Let's try to climb across.
Ha.
Duyuyor mu beni?
Duydum.
Yukarıya bak. Yukarıda şey var.
Hadi bakalım.
Yukarıyı gördüm bak. Şey var. Tutunmalı yer var.
Ha, biz bunu parkta yapıyorduk.
Maymun gibi gider.
Parkta yapıyorduk bunu.
That's a huge drop. Why am I doing this?
Oğlum var ya aşağıya düşsen bokum bulunmaz.
Vallahi harbi diyorum. Ay, suya düşersin de ölür, net ölürsün. Suya o kadar yüksek şeyden girmesi şansın da çok kötü. Ne oluyor lan, geri dönüyorum.
Geri gelme nereye?
<laughs> Hadi tamam, iptal et he.
Geri gelme.
Nasıl geçeceksin karşıya, dur geçireceğim seni.
Beni geçirmen lazım. Oğlum şu kırmızıya atlayıp geçersin bu arada. Şuradaki kırmızıya.
Aha dur dur buldum. Yo bulmadım. Sen nasıl geçeceksin oğlum?
Bak bir bana baksana Ziya.
Sen oğlum.
Bana bak.
Sen de oradan geleceksin ya.
Oğlum ben oradan gelemem bak.
Tırmanacaksın, vurmanacaksın, bir şey yapacaksın. O zaman buradan atlayacaksın sen. Evet bak.
Nerede? O tutacaksın. Yok abi ben atlamam.
Ha.
İmkanı yok, ben sana güvenemem.
Yok.
Yok abi.
<laughs> Yok abi.
Şu soldaki kırmızı şey var ya bak. Kırmızı şey. Ona atlarım oradan devam ederim.
Yok kardeşim, sen orada ölürsün, gel.
Oğlum yok abi ben buradan atlamam.
Hadi atla atla hadi ya. Bas space'e koçum. Allah.
Ya. Nasıl tuttum lan hemen?
Nasıl bir atlamalı? Ender Pearl atmış gibi oldun o. <laughs> Sana attım ya Ender Pearl atını. Ya benim çok korkuyor ya, baksana.
Shit. Oh shit.
Oğlum buradan bu arada gidemezsin kolay kolay.
Steady. Go slow. I can do this.
Hey,
Her türlü
What is it?
Lan!
come over here.
ayağın.
Lan yukarıda gardiyanlar var Ömer.
See that ridge over there?
Kaç he sen git.
Yeah?
Var ya son anda şerefsiz oluş.
You think they could have come that way and swam over the other side?
Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Okay, I'm ready. Let's do this.
Yok abi bunlar şey yapmayacak.
Really?
Yok yok gidersin.
Trust me, I've been hiking up here for years.
Bak yıllardır düş yapıyorum diye gittiler.
Sen beni nereden çekeceksin?
Gel hadi gel, oradan geleceksin. Git git.
Yok, hala buradalar da inşallah görmez.
Şu an görmüyorlar. Sohbet etmiyorlar.
Bir anda şuradan yukarıya çıkıp ağzını burnunu. <chuckles>
Gel. Of orada duruyorum.
I need your hand if we're gonna try this.
Let go. I got you.
Gel. Allah.
Var ya şu an çok şansa bala oynuyoruz bu oyunu.
Bu arada burada öyle yapamazsın. Bura biraz saçma olmuş. Düştün yani.
Evet.
İkimizden biri net, ikimiz de düştük belki de. Ora kilitli.
Ayağımız kaydı. Burada kilit var.
This just is to aid up.
Ora kilitli. Ben biliyorum oranın kilitli olduğunu.
We should be able to break this lock.
Al baltayı.
Yangın tüpünü de getir la, o da lazım olur.
Oha. <laughs> Gel. Değil mi? Polisin kahveye falan vurursun. Gel gel açtım. Baltayı niye almıyorsun? Ben olsam alırım baltayı.
Ben de alırım bu arada baltayı.
Dur bakayım dur.
Lazım olur abi.
Shit.
Aha.
There's a guard.
Kaç tane var?
Gardiyan var diyor. Üstte bir tane var.
Pardon, onu indirmemiz lazım.
İndiriyorum ben.
Ben buradan gidiyorum.
Let's not take any chances with that cop.
Bana yardım et.
There must be another way.
Ya da sen gel. Hayır hayır, adam görüyor oğlum, görüyor görüyor, sen ne yapıyorsun?
Ha görüyormuş lan.
Delikli oranın altı.
Bismillah.
Sen indireceksin sonra alttan gideceğiz.
Çıkar bakayım. Kardeş çık. Mal. At suya. Suya at oğlum işte ya.
Aha. Lan.
Lan.
Down on your knees! Officer down, quadrant C.
Geliyorum dur.
Suspect apprehended.
Sana yakınlaş ne görecek?
Yardım et.
Moving in to secure him.
Nasıl geleceğim?
Yardım et.
Get over here now!
Sıkacak.
Sıkmaz sıkmaz dur. Ha yaprağım.
Vur kafasına.
Bit asshole!
Sıkma işte ya. Sıkma onu ya.
You all right? Yeah, I'm okay.
Get after them!
Silah alsana oğlum.
Get after him!
Run, run, run!
Allah.
Köpekler geliyor kaç. Kaç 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 kaç. İtler geliyor. Oğlum Doberman geliyor.
Oğlum harbiden Allah. Amına. <laughs>
<laughs>
Ömer sus koş.
Are you serious?
Ömer.
Lan bok gibi işte.
<laughs>
<laughs> Oraya bir zor. Durma durma geliyor.
Allah.
Oh shit! I think I see a cliff up ahead!
Geliyor lan.
Ömer yürü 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 yürü. Aha uçurma. Ben kaçtım. Lan.
Lan kolumdan tuttu. Bırak. Hiç. Lan git.
Aa. Ömer gel. Tutacağım seni.
Allah'ım inşallah tutabilirsin.
Evet hadi. Bak. Amma.
Hadi lan. Tut. Aha tuttun.
İşte bu.
İşte bu kaç.
Nasıl ama amma.
Oğlum köpek kolumdan ısırdı ya. Tetanoz aşısı olmam lazım benim.
Yani. Aa köpekler var.
Bak. Doberman la aç köpek.
Shit!
Oğlum Doberman'dan kaçamazsın bu arada.
Almost had it.
Öyle bir mevzu var. Hayvan nasıl koşuyor biliyor musun? At gibi koşuyor. Dört ayağı ayağınla aynı anda koş. Lan.
Bu ne?
Dur bakayım.
Kaşıkçı elmas.
<laughs> Kaçır. Bakalım. Bura farklı bir yer oğlum. Dur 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 dur.
Tekne mi la bura?
Aha Arap. Araplar var. Aha adam. Aa zengin Araplar.
Bizi kendim.
Bakalım ticaret nasıl dönüyormuş. Dinleyelim.
Hey, just tell him this is the deal. You either take it or no. Got it?
Sen misin la? Bu sen misin Ziya?
Benziyor mu hiç?
Benziyor. Hayvan gibi benziyor.
Dur dur dur. Bak gerçek ama harbi diyor. Harbi.
Oo, sana benziyor lan. Bu mu harbi?
Harbi harbi buymuş. O zenciymiş hocam.
Take the deal or stop wasting my time.
Right? Yeah.
Abi kaçmalar yok.
Zamanımı boş harcama diyor. Dur bakayım dur.
Leo busted out of prison.
What?
Aha hapisten kaçtığımızı söyledi.
Call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Ah.
For nothing, piece of shit.
Sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him, okay?
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen.
Yes, boss.
So you decided?
Yes, price down or no deal.
Okay. No deal.
Aha.
Şerefsiz.
Böyle bir şey işte, harbiden ikimiz de nefret ediyorsak adamları vurdu la.
<chuckles> Ya yok abi yok öyle bir şey abi yok.
Vallahi vurdu la adamlar.
Yok dedi vurdu adamları.
Fiyatla düşüyor mu düşmüyor mu? Düşmüyorum. Pat pat.
Yok.
<laughs>
<chuckles> Ne yaptık biz kaldık ormanda.
Evet.
Hala kaçıyoruz oğlum bir yavaş.
Abi mecbur.
Bak şimdi poz verecek benimki. Kaldık ormanda. Ayı mayı çıkmasın karşımıza.
Damn. I'm hungry.
Hadi olsun. Şimdi.
Me too.
Açız. Ne yapacağız?
I even missed that shitty food we got back on the joint.
<laughs> Hapishane dediğimizi bile özledim diyor.
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Yep.
Anyway, let's head on. We should find something on the way.
<sighs> Man, I'd die for a burger.
Well, I'll let you know if I find a burger joint.
Oo, burger için ölürüm diyor.
Yeah, you do that.
Aşağıda göl var. Balık var mıdır?
Olabilir dediğin doğru. Gel gel.
Oğlum ayaklarım ıslandı ya.
Paçalarını sıvayacağım oğlum. Benimkiler de ıslanmış ha.
Benimkiler çok ıslandı bak.
<laughs> Oğlum sen ne yap? Boydan girmiş.
<chuckles>
Oğlum biraz yetiş bana Ömer, niye yürüyorsun? Aç aç. Baba atlıyor. Oo.
Kaldırmamız lazım onu.
Niye kaldırıyoruz oğlum? Üstünden geçek.
Vincent, let's go. Help me up.
Malız çünkü. <chuckles> Baksana üstüne harbi geçebilirsin. Kaldır kolları yapıyor. Salağız biz çünkü malız.
Şuna bak, Allah razı olsun. Şuna bak bak. Benim karınca gibi oldum ya. Ay çekirdeği taşıyan karınca gibi. Üstünden geçsene ama pan.
Yarım metre değildir bu arada o üstü.
Aynen.
Wait, wait, wait. Leo, there's a camp down there.
Aha.
Kamp var la aşağıda.
Yeah. It looks empty.
Kim yapmış la?
Yapmışlar gitmişler ama ateş tutuyor.
Yakınlardadırlar.
Let's check it out. Maybe there's something to eat there.
Olabilir.
All right.
Aa balık var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var.
Abartma kaç tane yiyeceksin?
You ever go camping, Vincent?
8 tane balık var.
Once, when I was a kid.
Ateş yak balık yakala.
With your old man?
Sen ateş yak ben balık yakalayayım.
My uncle, actually.
And you liked it?
Yeah.
Nah mı?
Who wants to sleep outside on the cold, hard ground?
<laughs> Dur bakayım nasıl yakalayacağız.
Oğlum elinle yakala ha. Şurada bak gidiyor.
Bed at home.
Olmaz eline.
Sleeping in a 9x5 room with bars, though.
Elle nereye yakalıyorsun? Aa bak mızrak yap diyor.
Well, you got that right.
Sen ateş yak ben mızrak yapayım.
Mızrak.
Why risk it?
Risk what?
Ama ona öyle olmaz ki.
Wild animals,
Sadece üfleyerek. Aa, oğlum yanacak bir şey yok orada.
<laughs>
toilet paper, fresh air.
Küle üflüyorsun şu an.
No one bugging you, cooking over a fire, hay all day.
Yok yok üfle üfle. Harlanır o, harla harla.
Maybe not. But still, toilets.
Bence bir yaprak falan toplaman lazım onun için.
Well, that's jungle.
Baksana küle üflüyorsun.
I need to get some fire.
Vallahi oğlum. Bak bak yakacak odun almam lazım diyor.
Sakin ol.
Altta sen okumuyor musun?
Nereden toplayacağım odunu ya?
I bet I can get a spear with this.
Mızrak yapıp koysam. Aa dallar diyor.
I should be able to find some wood over there.
Aa orada vur la vur kafasına. İndir la indir la bir tane.
Yakalanmıyor ki.
That ought to do.
Dur bakayım. Zor bu zor. Hı.
Yaktım ateşi.
Sen de mızrak yap kendine.
Damn it.
Bak şimdi tekte yakalamak nasıl bir şey biliyor musun?
Ama sen olunca balıklar ikisi yöne birden kaçacak. O zaman kolay olacak. Ben şimdi bak buradan gidiyorum buraya geliyorlar. Oradan gidiyorum oraya geliyorlar.
Bak şimdi tekte yakalamak.
Soldan girsene sen bak. Sen soldan gel. Ben de sağdan ortada sıkıştıralım.
Bak tekte yakalayacağım.
Bak sıkıştılar bak. Ömer gel, Ömer gel. Sıkışıyorlar, sıkışıyorlar.
Tekte yakalayacağım. Tekte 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 gel. Şunu gözüme.
Gel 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 gel. Oğlum onu yakalayamaz. Aa gel gel gel. Aa.
Lan lan aha. Vurdum yakaladım ben.
Gel gel gel. Bana da yakalayalım.
God damn it.
Oradan gel.
Vur oğlum şuna.
Gelmiyor ki dibime. Kaçmayın çocuklar.
Geldi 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 geldi.
Heh.
I'm a natural, baby.
Okey okey. Oturalım. Yaktın mı ateşi?
Yaktım. Böyle bu arada hiç öyle balık pişmez.
Ayıklayacaksın onu.
Ayıklaman lazım yoksa pullarını yersin.
Dur bakayım.
Pulları da zararlı ölür.
Aha ara sahne girdi. Oo, sakin olalım. <laughs> Niye tükürüyor lan?
That tasted like shit, man.
Well, you know, it is what it is.
Yeah?
Ne bulduysan onu yiyeceksin lan. İt oğlu it.
And my fucking feet hurt.
Nasıl konuşuyorsun lan?
What about yours?
I'm good.
Nah.
So you're a tough guy, huh?
Well, it's not like we have much of a choice here.
Benimki mantıklı konuşuyor. Seninki
By the way, what are you in for?
Something I didn't do.
So you're innocent, huh?
Well, aren't we all? I'm innocent too, you know.
<laughs>
<laughs> Yeah, sure you are.
Aynen aynen sen de masumsun aynen.
What about family? You got any?
Yeah. A wife. I hope.
You.
You?
Me too. And a kid.
Ama senin çocuğun da var.
Alex.
Seninki de hamile.
<laughs>
Fucking miss him, man.
Yeah, I hear you.
Benim sakallara bir bak, Allah kahretsin.
That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that.
Evet.
So, let's go after him. Together.
İkimiz de Harvey'e düşman olduk o zaman şu.
Dur bakalım.
Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay?
Tamam.
All right.
Anlat bakalım.
I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey.
Let me guess. Money laundering.
Yeah.
Vay.
Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky, so I told him I wanted out. He killed my brother as a warning.
Uyarı olarak kardeşini <laughs> öldürmüş. Böyle bir adam yok ya.
I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me.
Vay vay vay. Suç atmış bir de.
I was convicted for the murder of my own brother.
İftira atmış.
Oha. Kendi kardeşini öldürmekten içeri girmiş bizimki.
Wow.
Çok kötü la.
That's fucking rough, man.
Yani zor, evet.
Yeah.
İftira atmış bize. Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Sorry.
So, what's your story with Harvey?
Fucked me over, that's for sure.
Beni de mahvetti oğlum, mal mısın?
And you were gonna... Wait, you hear that?
Sen niye anlatmadın?
Helikopter geliyor.
Ah, shit.
Helikopter geldi. Nasıl anlatayım? Oturayım adamlar bizi görsün. Ya harbi şeyini anlatıyordum.
They're closing in. We gotta move.
Ah, fucking
Oradan da görmüyorsan kafanı sikeyim bak.
Just suck it up.
Görmez oğlum, öyle kolay mı ya?
Don't worry about it, I got it, okay?
Şahinleri görüyor musun?
Evet. Kaçtık hapishaneden.